Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok çabuk kahvaltılık yapacağız. Benim böyle tost ekmeklerim var. İki dilim de normal kara ekmeğim var. Siz bunu normal ekmekleri de ince ince dilimleyip yapabilirsiniz. Önce hemen çabucak üzerine tereyağı ben süreceğim biraz. Tereyağım biraz sert, sizin tereyağınız yumuşak olsun. Zeytinyağı da sürebilirsiniz. Sürülmüyor bu arada. Şöyle parça parça koyayım bari. Ben parça parça koymayı tercih ettim şimdilik. Herkesin istediği zevke göre yapacağız. Peynirlisini, kaşarlısını, ondan sonra sucuklu, salamlı, beyaz peynirli, domatesli, biberli, artık bir küçük pizza tarzı gibi bir şey olacak. Böyle koyayım. Hemen malzemelerimiz, dediklerim karışık, hepsinden var. Domatesim var, beyaz peynirim var, kaşar peyniri de koyacağım. Sosisim var, biberim var. Yeşil biber Charleston, domatesim var. Ve bir yumurta. Bu şekil. Siz ekmeklerinizi gezdirebilirsiniz tereyağınız şeyse. Isıtın, sıcaksa biraz dışarıda eritmişseniz. Ama öbür de olabilir. Ben böyle hemen yumurtamı da gezdiriyorum. Çabucak 5 dakika almayacak. 185 derece, 185'te falan fırına koyacağım ben bunu. Şöyle çabuk çabuk. Hiç hani şeye gerek yok. Oh, buna çok gitti. Böyle. Hemen kalktığınız gibi yetiştirebileceğiniz kahvaltıya bir menü. Evet. Çok güzel gözükecek. Çok lezzetli. Böyle herkesin sevdiği şekle göre. Evet. Çabucak hemen koyalım. Ben beyaz peynirli seviyorum. Şöyle beyaz peynir koyuyorum bol. Tek başına o benim olsun. Şöyle yine peynirli böyle. Üzerine domates. Şöyle iki tane. Evet, gördüğünüz gibi. Buna kaşar, suç salam koyalım. Salamın üstüne ben kaşar peynir rendesi koyacağım. Bunu da yine aynısı gibi yapayım. Gördüğünüz gibi. Şuna da yine bundan koyayım. Onlara kaşar rendesi dökerim. Yine beyaz peynir. Beyaz peynir salam bir tane olsun.
Domates de koyalım. Değişik olur. Gördüğünüz gibi çabucak hemen bu şekil. Yani siz daha değişik şeyler düşünüyorsanız koyabilirsiniz. Evet. Bakın 5 dakikamı bile almadı. Evet. Şunlara da şöyle peynir. Evet. Bir tür küçük pizza gibi düşünebilirsiniz. Evet. Bol bol koyalım bu şekil. Hepsini böyle karışık. Bunu da gene buna böyle. Evet. Bunu hangisine? Şöyle bakıyorum, şuraya koyabilirim. Evet, şuna yine. Evet, bunları da koyalım böyle. Gördüğünüz gibi çok çabuk hemen oldu bile. Evet, şöyle. Bunu da bunun üstüne. Bu kadar. Şimdi hemen üstüne ben salamların üzerine kaşar peynir rendesi dökeceğim hemen. Evet, onu da alalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Kızarana kadar, üstü kızarana kadar bunları da koyabilirsiniz. Artık hepsine falan. Ben şimdi 180 derece fırınıma koyuyorum. Ekmek zaten pişmiş. 180 derecede. Şöyle biraz da pul biber ektireceğim. İsteğe bağlı. Şöyle güzel gözükür diye düşündüm. Ne oldu anneciğim? Böyle. Aslında beyaz peynir de daha güzel gözükür. Evet, gördüğünüz gibi hazır. 5 dakika. Hemen fırına koyuyoruz. 180 derece üst tarafa koydum. Çabucak kızarsın. Tam 5 dakikada hazırladım. Bakalım kaç dakikada kızarıyorlar. Gördüğünüz gibi hazırladım. 10 dakikada fırında pişirdim. Kıtır kıtır oldular. Çayın yanında harika. Masayı hazırlayana kadar kahvaltılıklarımız hazır. İster pizza niyetine yiyin. İsterseniz artık ne olarak düşünürseniz. Afiyet olsun. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Başka kolay bir tarifte görüşmek üzere. İyi günler.